Hepimizin keşke hafızamı kaybetsem de tekrar izlesem dediğiniz dizi ve filmler vardır. İşte bu videoda benim için önemli olan
Benim için önemli lan. Benim için önemli.
filmleri ve dizileri konuşacağız.
Benim için önemli lan. Benim için önemli. Benim için önemli lan. Önemli lan. Benim için önemli. Benim için önemli lan. Önemli lan. Benim için önemli. Önemli lan. Önemli lan. Benim için önemli lan.
Çocukken bir film manyağı olduğum ve filmleri inanılmaz derecede bir duygusal açıyla izlediğim doğrudur. Ve o film eğer beni çok etkilerse o filmle birlikte ruhani boyutta bir bütünleşme kurduğum da doğrudur.
Dorime, interimo ad appare dorime.
Fakat şu an öyle değil. Filmleri tamamen teknik açılarla ve senaryo bağlamında inceleyip yönetmenin o sahneyi hangi amaçla çektiğini, neden orada kullanmak istediğinden tutun, yapımcının o filme yönetmeni niye seçtiklerine kadar her şeyin iç içe girdiği kavramlarla filmleri artık inceliyorum. Benim film izleme alışkanlığım tamamen dedemden geliyor. Abartmıyorum, şu an dedemin evinde 1000'e yakın film CD'si ve onun dışında da müzik CD'leri vardır. Yani şu an bir dükkan açmak istesem sermayem şimdiden hazır. Her gün bizim bir film izleme etkinliğimiz vardı. Bir tane film seçilir, CD oynatıcısına koyulur, mısırlar patlatılır ve oturulup film izlenirdi. Tabi bir de benim gün içinde kendi kendime yaptığım bir film izleme etkinliğim vardı. Hani düşünün artık ne kadar film izlemişim.
Samimi söylüyorum, vazgeç kanka. Manyak olursun bak. Ciddi söylüyorum. Oğlum her gün her gün bak bunlara takılır.
Yani şu an bile mesela derste işlediğimiz bazı filmleri çok eskiden izledim. Ancak hani kimisini hatırlıyorum, kimisini hatırlamıyorum ya da tekrar izlemem gerekiyor. Yani şu an bir sinema televizyon öğrencisi gözüyle izlemem gerekiyor. Yani birçok filmi izledim ama çok az anımsıyorum.
Öyle mi?
Evet, kendimle ilgili anlatacaklarım anılar bittiğine göre hazırsanız benim için önemli olan ilk filme geçelim.
Niye geldin la buraya?
Torpaklar için tabii ki emmi.
Çocukluğumdan beri bu tarz tarihi ve savaş filmlerine olan ilgim bir hayli fazla. Hazırladığım bu liste benim için tamamen ilk izlediğimde o an bellekte kalan ve daha sonra en az 5 kere izlememe sebep olan bir duygusal açı, ne bileyim böyle his, duygu deyin artık adını ne koyarsanız koyun, öyle bir liste olacak. Eminim sizin de böyle aşkla baktığınız filmler ya da diziler vardır. Eğer varsa aşağıya bir yorumunuzu alırım. Truva filmi küçükken kuzenim Mustafa ile sürekli izlediğimiz, hatta o zamanların ve şimdiki zamanların eskimeyen oyunu Age of Empires'ta bu filmdeki savaşın aynısını harita üzerinde canlandırmaya çalışıyorduk. Aşileus askerlerine işte Gotsları seçiyorduk, ne bileyim deniz yapıyorduk, işte gemileri yığıyorduk oraya, işte Truva atı yapmaya çalışıyorduk, onu nasıl yapıyorduk hiç hatırlamıyorum. Yani evin içinde yastıkları ve sinekliği kılıç olarak kullanıp yaptığımız canlandırmaları saymıyorum bile. Şimdi filmle ilgili sizler için araştırdığım bilgileri vereyim.
10 yıl sürecek ve bir medeniyetin çöküşüne neden olacak bir savaş. Peki bu savaştaki kahramanlıklar, taktikler, efsaneler ve kralların kim olduğuna bakıldıktan sonra geriye ne kalır? Bence o filmde bakılması gereken geriye sadece 3 şey kalıyor. Aşk, o savaşın neden yapıldığı ve savaştaki kayıplar. Bu bahsettiğim son 3 şey de o filmde iç içe girmiş ise işte o zaman bu film daha yakıcı ve izlenilebilir oluyor. Güzeller güzeli Spartalı Helen'in uğruna yapılan bir savaş, çöken bir medeniyet, sadece Aşil tendonundan ölen efsane Aşil, Akhilleus ve daha nice hesaplaşmalar ve kayıplar bu filmde göreceğimiz diğer şeyler. Truva 370 milyon dolarlık son 40 yılın en büyük filmi olarak vizyona girdi. Truva'nın çekimleri 22 Nisan 2003'te başladı. Filmin iç mekan çekimleri Londra'da, diğer sahneler Malta, Fas ve Meksika'da çekilmiş. Aşileus rolünü oynayan Brad Pitt ise bu filmden 17,5 milyon dolar kazanmış. Yani adam o filmden sonra ben hiç oyunculuk yapmak istemiyorum dese bence yapmaz yani, gayet de o kazandığı para yeter. Brad Pitt'in bu role hazırlanması tam 6 ay sürmüş. 6 ay sonunda tam anlamıyla bir efsanevi savaşçı Aşileus olmuş. Filmde karşımıza çıkan 12 metrelik ve 11 ton ağırlığındaki Truva atı çelik ve fiberglass'tan yapılmış. Filmde 8000 adet kostüm ve 10.000 çift ayakkabı yaklaşık 4,5 ayda tasarlanmış ve filme yetiştirilmiş. Filmde gördüğümüz Truva şehrinin çekimleri Malta'da yapılmış. Malta'da yaklaşık 10 dönümlük bir arazi alınıyor ve oraya 10 ayda 20 milyon dolar harcayarak inşa ediyorlar. Filmde oynayan atlı muhafızlar için ise yaklaşık 1200 tane figüran kullanmışlar. Film için yaklaşık 36 metrelik 7 tane tam donanımlı gemi inşa edilmiş ve bunlar bilgisayar ortamında çoğaltılmış. Ayrıca sinema tarihinde 1000 tane geminin tek bir kadrajda görüldüğü ilk film olarak Truva filmi geçiyor. Tabii ben küçükken bu filmi izlerken bu bilgilerden bir haber şekilde Aşil'in Aşil tendonundan öldüğü sahnede işte ben o an orada Paris'i söverek izliyordum yani. Neden işte o oku atarsın ki? Git yoluna. Al kızı da git yani. Değil mi? Sen o kadar artistlik yap, adamın karısını çal, git adama meydan oku, adam orada seni haşat etsin, sonrasında abinin arkasına saklan. Neyse efendim git ok kullanmayı öğren ve gel Aşil'i öldür.
Vay canına!
Bak yine sövesim geldi. Neyse. Evet, Truva filmi ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Şimdi geçelim diğer filmimize. Size şu an önereceğim film bir animasyon. Küçükken bende bu filmin CD'si vardı. Tabii o zaman sahip olduğum filmler iki elin parmağını geçmezdi. O zaman DVD oynatıcıları falan var. Bu şekilde internetten falan hiç bilmiyoruz biz izlemeyi. Neyse.
Yani bu filmde arkadaşlar ben izlerken çok hüzünlendiğimi hatırlıyorum ve yine çok garip garip böyle heyecanlar yaşıyordum. Ve açıkçası beni çok etkileyen filmlerden bir tanesiydi. Bu arada ben bu kadar konuşuyorum. Şu ana kadar filmin adını vermedim size. <laughs> Filmin adı Define Gezegeni arkadaşlar. Yaklaşık 1 saat 33 dakika olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Filmin vizyon tarihi arkadaşlar bayağı eski. 2003 yılında. Ancak bu kadar eski olması sizin gözünüzü korkutmasın. Yani gerçek anlamda teknik açıdan, yani ben en son 2 hafta önce izledim tekrar. Teknik açıdan halen izlenilebilir ve konusu bakımından da ciddi anlamda senaryosu sağlam bence arkadaşlar. Hani bir izleyin bence ne demek istediğimi anlayacaksınız. Yorumlarda da bana belirtin arkadaşlar, işte güzel buldunuz mu, kötü mü buldunuz bilmiyorum ama bence beğeneceksiniz yani. Filmin türü arkadaşlar macera, bilim kurgu tarzında böyle mistik olaylar falan var, değişik şeyler var. Konusundan bence şu an bahsetmeyeyim arkadaşlar. Ne söylesem bence spoiler yerine geçer şu an burada bu animasyonla ilgili. Bence siz direkt hani buna bir şans verin. Sürpriz bir şekilde hiç konusuna falan da bakmayın. Direkt öyle izleyin. Çünkü hani o zamanlarda küçükken hiç böyle konusuna falan bakıp almıyorduk. Ben genelde izlerken CD'lerin üstündeki resimlere bakıp alıyordum. Evet, Define Gezegeni filmimizle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Şimdi geçelim diğer filmimize. Öncelikle Tolkien'e bize böyle bir dünya yarattığı için sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Toprağı bol olsun. Filmin yönetmeni Peter Jackson'a da ayrı bir parantez açmak lazım. Böyle bir dünyayı bize sinema yoluyla muhteşem bir şekilde aktardı ve yaşattı. Thank you Peter. Yakın çevremde beni tanıyanlar bu seriye ve hikayeye olan aşkımı ve tutkumu bilirler. Bu seriyi en az 15 kere izlemişimdir. Yani seri zaten biliyorsunuz 3 filmden oluşuyor. Ve süresi de bayağı uzun ki ben her izleyişimde arkadaşlar kesilmemiş şekilde izliyorum. Artık siz düşünün bunu ne kadar çok izledim. Yıl olmuş 2020 arkadaşlar, halen bu filmi izlemeyenler vardır. Ki ben de öyle tahmin ediyorum çünkü çevremde de vardı. Çoğunu da bu filme ben başlattım. Şu an aramızda da varsa merak ediyorum. Bana yorumlarda bir el işareti gönderebilir misin? Saruman'ın eli. Çünkü arkadaşlar yolda gelen bir içerik var. Bu içeriğin başlığı neden Yüzüklerin Efendisi izlemeliyiz? Bir sayımızı bilelim dedim. Sıradaki dediğim filme geçelim.
Benim için önemli lan.
Ama gerçekten de bu film,
Benim için önemli lan.
filmimiz İki Ekmek Bir Çörek. Ha, genelde bu filmi arkadaşlar çoğu yakın kişi, yani yakın arkadaşım iki ekmek bir börek diyor. Yani bir türlü şu çöreği anlatamadım. Hani bizim kültürümüzle alakalı bir şey mi? Çörek çok bilinmiyor. Sürekli ya börek diyen var, bir poğaça diyen çıktı ya. Hani neyse buraları <laughs> daha sonraki videolarda konuşuruz. Telefon düşüyordu. İlk yönetmenlik deneyimim olan bu filmi eğer izlemediysen bence bir izle. Ha, izlediysen bence bir kez daha izle yani ne olacak yani bir tane daha izlemesi.
Bakmazsam ne olacak?
Ne diyorsun lan sen?
Ya soruyorum abi, bakmazsam ne olacak diye.
Öncelikle burada başta Ömer abim ve yapımda emeği geçen diğer herkese tek tek teşekkürlerimi sunuyorum. Harika bir ekiple çalıştım. Bana destek veren ve yanımda olan herkes iyi ki var. İyi ki varsınız. Tabii ki bana destek veren ve videolarımı takip eden ekran başındaki güzel insan. Sen, evet, sen de iyi ki varsın. Evet, bu kadar duygusallık yeter. İki ekmek bir çörek hakkında başka bir videoda konuşacağım. Hani bu video öncesinde sizden gelen soruları da alırım. Onları da yanıtlarız filmle alakalı. Birçok arkadaşım filmin sonuyla ilgili ve filmin öyküsüyle ilgili bazı sorular sordu. Hani arkadaşım olmayan yabancı kişilerden de sorular geldi. Sordukları soruların hepsine açık uçlu şekilde bir cevap vermedim. Hep böyle üstü kapalı şekilde cevaplar verdim. Çünkü zaten filmi çektikten sonra bununla ilgili bir video yapmayı düşünüyordum. Hani hepsine bu videoda toptan cevap veririm diye düşündüm. Benim için önemli, hafızam silinse de tekrar izlesem dediğim, yer vermediğim anısı olan birçok film var. Tabii ki bunlar bazıları bilindik filmler, bazıları bilinmedik filmler. Tabii ki bu bilinmedik filmleri yine aranızda bilen sinefiller vardır. Bu videoda Truva, Define Gezegeni ve Yüzüklerin Efendisi'ni koymayı tercih ettim. Hani kendi içimde böyle bir sıralama yaptım. Eğer içerik hoşuna gittiyse lütfen videoyu beğenip yorumlarda bana destek olup tabii ki kanala abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutma. Desteğinize gerçekten ihtiyacım var. İçerikleri beğenebileceğini düşündüğünüz, bizden haberi olmayan arkadaşlarınız, tanıdıklarınız varsa lütfen bizim kanalımıza onları önerir misiniz? Kanalda birçok kesime hitap eden içerikler ve videolar var. Hani bunlar sürekli gelecek. Verdiğiniz destek ve ilgi için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Benim için önemli lan. Benim için önemli. Benim için önemli lan. Önemli lan. Benim için önemli. Benim için önemli lan. Önemli lan. Benim için önemli. Önemli lan. Önemli lan. Benim için önemli lan.